Hepinize selamlar dostlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte 150 bin liralık kasamızla Big Bass Splash'e geldik. Şöyle 500'den 20 ile başlayalım. Haydi bakalım şansımız bol olsun. Bugün günlerden de 12 Eylül Cuma günü, onun bilgisini de siz değerli dostlarımıza verelim. Bu gece tam olarak saat 1'de canlı yayınım olacak. Bu canlı yayınımızda da en az 15.000 ile 25.000 TL nakit olarak dağıtımlar sağlayacağım. Ve ayrıyetten 1500 kişiye de free spinler vereceğim. Tabii ki kaçırmamak adına da kesinlikle kanalımıza abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın derken hızlı kanca ile giriş güzel oldu bak. Bu aferin lan sana. Ayrıca bu videoya atabildiğiniz kadar yorum ve like atın abi. Ellerinize sağlık şimdiden. Ne kadar çok yorum like gelirse o kadar çok dağıtım sağlıyorum ve ayrıyetten sizlerin de kazanma şansı artıyor. Onun bilgisini de vereyim arkadaşlar. Şimdi kanka arka arkaya hızlı bir şekilde bonus alamadığımız için çarpı 2'ye gitmek için atman lazım derken çok iyi ekran. Helal olsun lan Big Bass Splash. Aferin güzel Hasancım. Artı balıkları da bağladı. İlk elden tık 34.303 tane daha lazım. 3 tane daha lazım ve acil lazım. Şu çarpı 2'ye gidersek güzel ödeme alırız buradan. Umarım ki gider. Biraz ıkınsa, zorlasa kendini yapabilir olur. Aferin sana. Bozma. 6'da 2 tane daha lazım. 70.000 100x'i yapar. 2 tane daha atarsa fazlasını öder derken attı. <laughs> Eline sağlık. Böyle ol canım ye. Aferin oğlum. Daha 5 spin var. 2 tane daha gelirse çarpı 3'e bile giderim. Bunu yapabilir misin Big Bass Splash? Slot oyunlarının en kadim oyunlarından ve en iyi ödeyenlerindensin bence. Umarım ki ödersin. <clears throat> 2 tane daha atsana ya. Keşke atsa. 2 kaldı. Bir tane at bari fazladan. Son var mı? Şimdi kanka en az 2 ekran dolu dolu megalodonlar istiyorum, tamam mı? Güzel büyük balıklara gelmeni istiyorum. Umarım ki bunu başarabiliriz. Şu an 100x'ini ödedin ama daha iyisi lazım. Kötü. Dur bakalım, 8 spin daha var. Güler yüzün solmasın, bizimkini de soldurma yakışıklı. Üf. Ona verseydin işte. Çok iyi olurdu. Dur bakalım, yapacak sanki biraz daha bir şeyler gelir gibi. Bir müdahale koydum, boş. 5 spin kaldı. Bir tık zorlaman lazım kendine. Bak şöyle ekran yapsam çok hoş olacak ama ıkınmıyor. Son 2. Var mı? Yoksun başımda, yalnızım yok sırdaşımda, kimse yok mu sen dışında? Koydum altında elim taşımda, gözyaşımda, dert başımda. Gönder beni buradan ışınla, yalnızım yazın kışında. Sorunum yok dedi senin suçunla. Şimdi bir back to back bekliyorum.
Hiç sinmiyor gözün aydın, terk etsin diyor bu da onun ayıbı. Gitsem yine yerin aynı, gel gitlerdeyim gece dolunayımı. Yoksun başımda, evet güzel ara ödeme. Böyle ol canım ye kanka, bir de üstüne bonus lazım. Bu arada arkadaşlar güvenilir ve deneme bonusu veren yerlerde yorum kısmında sabit, çok fazla soruyorsunuz, onu da dile getireyim sizlere. Şöyle 800'e çıkacağım. Bozmak asla yok. Plana taktiğe sadık kalacağız, verdin. Güçlü olsun, güçlü olsun. Hadi ver şunu. Yazdım, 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 azdım, kızdım. Sazdım, sözdüm, cazdım, küstüm. Üzdüm, hep dolaştım, gezdim. Gözdüm, arpalaştım. Yazarım derdimi kendime. Evet, level 2. Hasan'ın benle bu derdine, fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. <laughs> Şimdi hevesimiz çok iyi, kendine geldi. Ritmimiz tuttu. Şimdi en az 2 ekran büyük balık lazım ki inşallah çarpı 3'e gidebilirim bir şekilde. İstediğim bu açıkçası. Ikın kanka. Yapabilirsin. Bir müdahale deneyeceğim. Çok boş geçti. Tık kaldı 6. Hamam tası gümüşten, yeni geldim o işten. Artık Hasan'ı versene. Senin yerim enişteni <laughs> yar eldim ya Allah. Kötü. 3 kaldı. Dur bakalım. Tohumacı kızlar yar ellim ya Allah. Hamamcı kızlar yar ellim ya Allah. Anan iyiyim evet. Test son kaldı. Son kaldı. O nasıl olacak? Son spinde gelir mi acaba? En azından bir tane gelse. Düzgün bir şey yok. Maalesef iyi bir ödeme değil. Yaklaşık 50x diyebiliriz. Kasamız 102.000 net artıya geçti. İyi ilerliyoruz. Nazar değmesin. Şimdi bu kalanda girmezse 20 tur daha salacağım back to back atması için. Al bakalım yakışıklı. Deneyelim. Denedim deme, unutmayı dene. Bizi ben gibi sevmedin hiç sen. Ya var ya, repertuar da geniş ha. Harbi bak. Şimdi bonus lazım acil. Acil lazım. Şöyle bir 10 tur daha saldım 900'den. Buradan da girmezse 1000'e çıkacağım. Daha da zorlayacağım seni. Hadi be oğlum, girdin. Altta ver onu yukarı. Bir daha dene. Bak bana ikimiz yan yana, can cana geriye bakmadan. Anlamam seni anlamam. Bir gülüş yetmiyor anmadan. Ya tut elimi ya dayak. Ya sev beni dön ya bırak. Ananı yiyeyim senin. Keşke level 2 falan verseydin de. Canın sağ olsun, canın sağ olsun. Şimdi kendimiz gitmemiz lazım bir şekilde çarpı 2'ye ki işimiz olsun, yoksa zor. Bir müdahale koydum ardına.
8 kaldı. Zor gidiyor. Bayağı problemli bu el. Aha tamam. Kötü veriyorsa çarpı 2'ye gitme ihtimali var. Umarım ki öyle devam eder. Megalodonlar nerede evlat? Büyük olsun dördü de. Ay ya. <laughs> Ya var ya. Hiç istediğim ödemeleri alamıyorum şu an. 2 tane daha gelir mi peki Big Bass Splash? Şuraya bak. Bunu versene. Böyle şeyler lazım bize de aslında. Maalesef gelmiyor. Tık. Kaldı 2. 2'de 2 imkansız gibi bir şey. Keşke atsa son. Bari buna verseydin. Bayağı kötü ödedi bu sefer. İyi yerden girdik ama en kötü ödeme aldığımız yerde burası oldu. Problem yok. Halledeceğiz. 20 tur. Tekrardan bir giriş için saldım. Belki özür dileme hareketi yapar. Var mı? Hadi be. Keşke girseydi. 20 daha saldım. Bu son ama burada da yoksa arttıracağım. 1000'e çıkacağım. Plana taktiğe sadık kalacağız dostlar. Bozmak asla yok. Bozduğumuz yerde bizim içimizden geçer. Hiç öyle şeylere gerek yok. Girsene ya. Ol gir. Hadi be. İkiler iyi geliyor buradan aslında ama. 3 gelir mi? Bir 20 daha saldım. Güzel bir giriş. Fena olmaz. Çok da yemesen. Mesela şöyle 1250'ye çıkıp 20 koysam. Daha da ben zorlasam oyunu. O bizi zorluyor. Biz de üstüne gidelim bakalım. Tekleri bırak ya. Son 10 tur. Burada da yoksa kasaya geri döndük zaten derken. Aferin oğlum. Çaprazlamasyon hareketini yaptın. Level 2'yi alabilir miyim? Var mı? Tamam, yanına level 2 lazım. Bunun yanında bir meze lazım kanka. Mezesi level 2. Ananı. Ama bu olmaz ki. Bu olmaz. Keşke verseydin. Dur bakalım, belki çarpı 2'ye bu şekilde gidebilirim. Daha fazla balıkçımız var. Artı kanca var. Yani yapabilir aslında. Hiç sağı solu belli olmaz Big Bass Splash'in, bakalım göreceğiz. Önemli olan arka arkaya atması lazım. Güzel. Hızlı attı. Aman nazar değmesin kardeşim. 9'da 3 tane daha gelir mi? Big Win yazdık diye kafamızda kara bulutlar dönmesin. Kenara bırakalım onu megalodonlar. Nerede evlat? Gönder mavişim. Mavişim mavilendi. Aa tamam güzel. Oo güzel. Tamam. Böyle ödemeler lazım. Yakışıklım ya. Aferin. Böyle ol canım ye. 40 buradan 8'de 2 tane daha lazım. 125.000 100x yapar en az. Bunu öderse çok iyi. Bir müdahale atacağım bu elden sonra burada da vermezse. Gel deneyelim. Tık. Kaldı 5. Arka arkaya 2 lazım.
Hadi zorla kendini lütfen ya. Big Bass yapabilirsin, güzel. Fena yerde değil. 15 buradan 3'ün 1'i lazım. Atar mısın? Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Ananı yiyeyim ver. Evet işte bu. Bir günah işle sevabına, kalsın gözlerinden anlarsın. Şimdi 9 kaldı, 2 tane daha lazım. En az ama böyle değil. Ama böyle değil. En az 2 tane adam akıllı ekran lazımdı. Dur bakalım, belki çöp atıp çarpı 3 yapabilir. Dener mi acaba? Oh, buna verseydin tadından yenmezdi. O olur, güzel ekran. Aferin la. Böyle ekranları yakala işte. 50 buradan daha 5 spin var. 2 tane daha gelir mi acaba? Hadi Big Bass Splash. Yapabilirsin evlat. Harbiden yapabilirsin. Ikın bir tık. Bir tık ya. Burada atarsa bir tane daha gelme ihtimali çok yüksek. Ha, burada atması lazımdı. 2'de 2 imkansız gibi bir şey. Son. Var mı? Maalesef atmadı ama 100x'inden bir tık fazla ödedi. Kasa neredeyse 2 katına ulaştı diyebiliriz. Az kaldı, halledeceğiz. Daha iyileri lazım zaten bize, üstüne gideceğiz. 20 tur daha saldım. Hadi yakışıklım, yapabilirsin. Elinden geleni ardına koyma, gir. Hadi be. Halledeceğiz, halledeceğiz. No problem. Şöyle 20 daha salayım. İler geliyor halihazırda. 3 lazım ama yeter bu kadar, 2'ye 3 atıp şenlendirmen lazım ortamı. Aha tamam. Bir de çevir gir yukarıda bak. Hadi be. 20 daha. Ben bozmam ki. Geleceğim üstüne. Kaçarın yok kanka. Ya sen ya ben. Birimizden biri buradan mutlu ayrılacak. Umarım ki inşallah biz oluruz o. 1500'e çıktım. Bozmayacağım. Böyle fazla yemeden girse bile çok güzel olacak da illa yiyeceksin yani. İlla zorlayacaksın bu kardeşini. Yakışmıyor sana ama neyse, problem yok. Seni de böyle kabul edeceğiz. Çevirip girer misin? Hadi be. Yalnız 2'yi çok attı arka arkaya. Bir 20 daha bu yüzden saldım. Girer mi? Lütfen. Yapma ya. Şimdi zor işte. İşimiz zorlaştı biraz. 1750'ye çıktım çünkü girerse 175 binden içeri alacak. Gir. Lütfen gir. Hadi ya.
Bu kadar gösterip girmezsen ayıp derken güzel. 175 bin iyi yer. Level 2'yi alabilir miyim yakışıklı? Hak ettim bence bunu. Yapma be. Bunu yapma işte. Ne kadar güzel ilerliyoruz bak birlikte. Keşke iyi de bir bonus alabilseydim. Dur bakalım, problem yok. Kendimiz çarpı 2'ye gidersek iyi de bir ödeme alırız. Kötü atsın ama atsın kanka. Şu çarpı 2'ye gitmek istiyorum buradan. İyi yerden girdim çünkü, şuraya bak. Versene bunlara. Hadi be. Nasıl olacak? Çok boş geçti. Arka arkaya nasıl atacaksın kanka 4 tane ya? Dur bakalım. Böyle çöp atarsa belki yapabilir. Aha. Yani. 3'te 2 daha gelir mi acaba? Big Win yazdık da zor. Bence imkansız mesela da keşke atsa. Keşke atsa. Son spin. Girdiğim yere göre çok kötü ödedi derken son 2. <laughs> Sonda 2 tane attı. Aferin lan sana. Çarpı 2'ye gittik. Bak burası çok önemli. Burası çok önemli kanka. Lütfen en az 2 ekran büyük balıklara lazım. İşte bunun gibi. Megalodonlar burada evlat. Güzel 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 güzel. Tık. 119.009'da en az bir tane daha bunun gibi bir ödeme lazım. Bunun gibi istiyorum bak. Hadi yakışıklı. Umarım ki çarpı 3'e gideriz ama gitmesek de iyi bir ekran yapman lazım. Bence yaparsın ya. <clears throat> Umarım yaparsın. Bir müdahale deneyeceğim. Ananı yiyeyim. 4.375.000'lik altın balığa attığını düşünsene kanka. Sadece düşün, bir hayal kur. Ah, ah. Keşke gelseydi. Kaldı 2. La bir ekran daha yapsan hiç fena olmaz. Ne olur ya, sonunda versene bir tane daha. Canın sağ olsun. Kötü ödemedin ama iyi de ödemedin maalesef. Ortalama hatırı sayılır bir ödeme attın. Back to back mi? Bunu yapsaydın işte o zaman çok iyi olurdu. 20 tur back to back için saldım. Tekrardan bir giriş bekliyorum açıkçası. Ve girdiğimizde bonus alırsak adam akıllı bonuslar sevinirim. 20 daha saldım, bu son. Burada da yoksa arttıracağım. Hadi ya. Zorluyor bizi, zorluyor bayağı. Girer mi? Aa, var ya olan yeter. Eyvah eyvah, çok zorladı. 20 daha salacağım. Çok 2 attı arka arkaya. Bunu denemem lazım. Büyük ihtimalle gel gel ama sorun değil, arttıracağız. Şöyle 2000'e çıkıp 20 koydum.
İyi yerlerden giriyorum da istediğim tarzda ödeme alamıyorum. Bir şöyle mesela 200-300x ödese çok güzel olacak bizim için girdiği yerden ama 100x ve 6 ödüyor genelde. Bu beni çıldırtıyor. Halledeceğiz. Lütfen gir ya. Yerim çok iyi bak. Bir 10 daha. Kasayı güzel yiyorsun. Hakkını ver artık. 2-250'den 20 saldım. Gelir mi? Girdi. Girmesi lazım. Girmesi lazım. Altta kaldı. Ver onu yukarı. Yapma. İşte bu sıkıntı. Bu büyük sıkıntı gençler. Saldım her şeyi. Ya herro ya merro hareketi. Mecbur kaldım. Mecbur kalırsak böyle bir şey deneriz. Girmezse ayvayı yedik zaten, bir daha giremem. Aferin lan sana. Comeback is real. Lütfen. Level 2'yi alabilir miyim? Level 2 lazım. Ay kancana. Ya istediklerimi bir verse var ya neler alacağımın haddi hesabı yok ama yok yani istediklerimiz gelmiyor maalesef. Oyun bizi zorlamayı çok tercih etti bugün. Umarım ki bunun sonu güzel olur. Burada iyi ödeme almak istiyorum açıkçası. Hadi Big Bass. Bir tık ya. Bir tık zorlaman lazım. Anam! Verdiğini düşünsene. Aa tamam. 2 tane attı en azından. Ve işin şu tarafı güzel. Big Win yazmadık. 7'de 2 tane daha gelme olasılığı var şimdi. Umarım ki geleceklerde Big Win yazmaz, 2 tane atar ya. Lütfen. 5'te 2 tane sadece. Ne olur ver ya. Böyle ödeyip bırakma. En düşük kazançlardan biri. Yapma bunu. Ayvayı yedik galiba. Verdi de 2'de bir tane gelecek mi? Orası önemli. Eğer gelmezse büyük sıkıntı. Big Win de yazmadık aslında, gelebilir. Sona kalan dona kalmasın ya. Bir kere de kalmasın son ananı yiyeyim senin. İşte böyle olunca çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Tekrardan giriş yapar mı acaba? İleride hızlı gösterdi aslında ama hiç bilmiyorum. Girdiğim yerlerde hiç düzgün ödeme alamadım. İstediklerimin hiçbirini alamadım derken güzel ara ödeme. Dur bakalım. Hadi bir şans daha verdi oyun bize. O şansı değerlendirebilecek miyiz? O önemli. Hadi bebeğim ya. Girmeyecek. Ananı yiyeyim senin. Al bunu da sok bir tarafına. Yazıklar olsun kanka. Harbiden yazıklar olsun. O kadar uğraştım yani. Bu muydu? Reva olan bu muydu kardeşim bize? Senin var ya akşam yayında içinden geçeceğim.